Günaydınlar sevgili dostlar. Disiplin ve kararlılıkla ilgili üçüncü haftamızın e, çalışmalarını vermek istiyorum. E, dilerim ki çok güzel geçiyordur ve geçen hafta verilen çalışmaları yapmışsınızdır. Artık ikinci haftayı geride bıraktığımız için bu hafta biraz daha kolay olacağını e, umut ediyorum. E, bu haftaki e, çalışmamız, olumlamamız daha doğrusu, küçük adımlar beni büyük başarılara taşır. Biliyorsunuz ki bir yola başlarken küçük küçük adımlarla e, başlanılır. Öncelikle başlamak çok güzel bir şey ve e, başladığımız noktada devam edebiliriz. Başlamadığımız bir şeyi bitiremeyiz. Önemli olan başlamaktır. Onun için olumlamamız, küçük adımlar beni büyük başarılara taşır. Sorumuz, bugün hangi küçük adımla başlayabilirim? Bugün hangi küçük adımla başlayabilirim? Üç tane de çalışmamız var biliyorsunuz her hafta. Bu haftaki birinci çalışmamız, sabah ilk iş olarak en zor gördüğünüz bir şeyi yapmanız. Ee, sabah erkenden kalktığımız zaman, e, şahsen ben öyleyim ama çoğu insanın da öyle olduğunu düşünüyorum. Bazı şeyler, e, misafirimiz var. Bazı şeyler e, sabah erkenden yapılıp bitirildiği takdirde çok daha kolay e, tamamlanabiliyor. Onun için e, en zor şeyi ilk başta yapmak çok daha iyi olur. İkinci e, çalışmamız, gün sonunda da bir değerlendirme yaparsınız. E, bugün en iyi yaptığım şey neydi şeklinde ve e, bunu yanıtlayaraktan e, kendinizi takdir edebilirsiniz. Çok iyi olur. Üçüncüsü de haftada en az üç kez on beş, yirmi hatta yapabilirsiniz otuz dakikalık e, ufak yürüyüşler süper olur. Çok güzel bir hafta diliyorum. Çarşamba günkü Aslan Dolunay'ına da e, biraz dikkat edelim. E, dilerim kolaylıkla ve zarafetle geçer. Hoşça kalın.